Sayın Belediye Başkanım, sayın protokol mensupları, değerli basın mensupları, değerli velilerimiz, değerli öğretmen arkadaşlarım, kıymetli misafirler ve geleceğimizin teminatı olan sevgili evlatlarım. 2017-2018 eğitim öğretim yılında sağlık hizmetleri alanında ve 3 dalda 82 öğrencimizi mezun edeceğimiz mezuniyet törenimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, bizi mutlu ettiniz. Saygıdeğer misafirlerimiz, okulumuzda 3 idareci, 24 kadrolu olmak üzere 27 öğretmen, 3 personel ve ülkemizin her bölgesinden gelen 260 öğrenciyle 3 dalda öğretim yapılmaktadır. Öğrencilerimiz teorik olarak okuduğu bilgilerden beceriye dönüşme davranışlarını Trabzon'da bulunan 11 tane sağlık kurumunda yapmaktadır. Değerli davetliler, okulumuzun fiziki kapasitesi yetersizdir. Bunun dışında eğitim ve teknik imkanları gayet yeterlidir.